Herkese merhaba. Bugün gerçekten inanılmaz bir hikayemiz var. Bir mimarın fısıltısı yüzyıllar sonra nasıl bir fırtınaya dönüşebilir? Gelin zamanın ötesine geçen bu fikrin izini beraber sürelim.
Şimdi şöyle bir düşünelim. Bir yanda modern felsefenin babası René Descartes, diğer yanda barok müziğin o inanılmaz dehası Bach ve bir de 20. yüzyıl Türk edebiyatının en aykırı, en radikal isimlerinden biri Sevim Burak. Alakaları ne olabilir ki, değil mi? Hani ilk bakışta tamamen bambaşka dünyaların insanları gibi duruyorlar ama işte işin ilginç yanı da bu. Aralarında öyle beklenmedik, öyle derin bir bağ var ki, gelin bu gizemi beraber çözelim.
Hikayemiz nerede başlıyor biliyor musunuz? Fikirleri bir bina gibi, bir proje gibi tasarlayan bir adamla. Tabii ki René Descartes'tan bahsediyorum. İşte Descartes'in bütün o devrimci fikrini anlamanın anahtarı tam da bu. Felsefeyi bir inşaat projesi olarak düşünün. Gerçekten de öyle. O sadece öylece oturup düşünmüyordu. Hayır, resmen sıfırdan yepyeni bir bilgi yapısı, bir bina inşa ediyordu. Ve bakın, bu mimarlık benzetmesi bizim sonradan uydurduğumuz bir şey değil ha. Descartes bunu kendi söylüyor metinlerinin her yerinde. Benim yöntemim, diyor, bir mimarınkini taklit eder. Yani projesinin temelini bu fikir oluşturuyor. O kendini felsefenin mimarı olarak görüyordu ve bize de adeta projesinin planlarını bıraktı.
Peki bu inşaat projesi nasıl işliyor? Şöyle bir bakalım adımlarına. İlk iş eski, çürük, ne varsa yıkmak. Hani kum ve çamur üzerine kurulmuş diyor ya. İşte o eski inançların hepsini yerle bir ediyor. Sonra eline kazmayı alıp en derine, en sağlam zemine inmeye çalışıyor. Ve sonunda o sarsılmaz kayayı buluyor. Düşünüyorum, öyleyse varım. Cogito. İşte bu. Tüm yeni bilgi binasını da tam olarak bu temel üzerine sıfırdan inşa ediyor.
Şimdi gelin Descartes'in inşa ettiği bu kulenin biraz içine girelim. Çünkü dışarıdan göründüğü gibi değil. İçeride gizli bölmeler, geçitler var.
Çünkü Descartes'in felsefesi aslında tek parça bir yapı değil. Bir yanda herkesin bildiği o kamusal kule var. Hani felsefe kitaplarında okuduğumuz o meşhur sağlam kısımlar. Cogito, Tanrı'nın varlığı, açık seçik bilgi. Ama bir de işin öteki tarafı var. Metinlerin içine gizlenmiş, yapının içini çok şaşırtıcı bir şekilde dışarıya bağlayan gizli kanallar, alegoriler, mecazlar. İşte bunlara öteki konuşma diyoruz.
Bu gizli geçitlerin belki de en önemlisi geçici konut metaforu. Ne demek bu? Descartes diyor ki, tamam eski evi yıkıp yerine yenisini yapacağım ama o inşaat sırasında nerede yaşayacağım? İşte o süreçte barınacağınız geçici bir eve ihtiyacınız var. Bu ne anlama geliyor biliyor musunuz? En kapalı, en mükemmel sistemin bile var olabilmek için kendisine dışarıdan bir yere bir desteğe muhtaç olduğu anlamına geliyor. Bakın bu detay çok önemli, hikayemizin devamı için aklımızda tutalım.
Şimdi bu felsefi şantiyeden ayrılma vakti. Gelin bakalım bu proje nasıl olup da hayranlık uyandıran bir müzik katedraline dönüşmüş.
Evet, yanlış duymadınız. Felsefenin mimarı Descartes ile barok müziğin o eşsiz dehası Johann Sebastian Bach. İnanılmaz ama gerçek. Descartes'in projesi Bach'ın notalarında adeta yeniden hayat bulmuş, bir yankıya dönüşmüş.
İyi ama bu nasıl oldu? Şöyle ki, Descartes'in her şeyi sağlam, sarsılmaz temellere oturtma fikri var ya, işte bu fikir bütün bir aydınlanma çağının mottosu haline geldi. Yeni kural şuydu: ölçülebileni ölç, ölçülemeyeni de ölçülebilir kıl. Yani gerçek dediğin şey sayılarla ifade edilebilen, ölçülebilen şeydir. Ve bu düşünce sadece bilimi değil, sanatı da kökünden değiştirdi.
İşte bu rasyonel düzen arayışı, Bach'ın müziğinde kelimenin tam anlamıyla bir katedrale dönüşüyor. Onun eserleri sadece duygusal bir derinliğe sahip değil, aynı zamanda akıl almaz bir matematiksel mimari barındırıyor. Düşünsenize, füg sanatındaki o karmaşık kontrpuan yapısı, her sesin birbiriyle kusursuz bir mantıkla örülmesi veya iyi düzenlenmiş klavye eserinde bütün majör ve minör tonları sistematik bir şekilde keşfetmesi. Hatta daha da ileri gidip kendi isminin harflerini B, A, C, H notalara döküp bunu bestelerinin içine bir imza gibi gizlemesi. Her bir nota o rasyonel, ölçülebilir düzen arayışının bir parçasıydı. Yani evet, Descartes'in projesi Bach'ın ellerinde notalardan örülmüş görkemli bir katedrale dönüşmüştü.
Ama bilirsiniz, en sağlam yapılar bile zamanla sorgulanır ve 20. yüzyıla geldiğimizde o görkemli Descartes Bach Katedrali'nin temellerinde ciddi çatlaklar belirmeye başladı. Neden peki? Çünkü 20. yüzyılla birlikte yeni bir düşünce akımı ortaya çıktı. Bu akım, her şeyin tek bir merkezden, tek bir doğruyla anlaşılabileceği fikrine kökten karşıydı. Ve doğal olarak ilk hedeflerinden biri de Descartes'in o sağlam, rasyonel, her şeyin merkezi olan ben fikriydi.
İşte en kritik nokta da burası. Descartes'in bizi o bütün şüphelerden kurtarmak için inşa ettiği o sağlam benlik kalesi var ya, artık bir sığınak gibi değil, tam tersine bizi tek bir kimliğe, tek bir düşünce tarzına hapseden bir hapishane gibi görülmeye başlandı.
Peki, bu hapishaneden bir kaçış yolu var mı? Elbette var. Ve işte tam bu noktada Descartes'in o ustanın evini yıkmak yerine içinden bir kaçış yolu bulan radikal bir yazar sahneye çıkıyor.
Türk Edebiyatı'nın gerçekten de en nevi şahsına münhasır isimlerinden Sevim Burak. O, Descartes'in mimari yönteminin tam tersini yaptı. Hani Descartes inşa ediyordu ya, Sevim Burak parçaladı. Descartes tek bir birleşik yapı kurmaya çalışırken o eline makası alıp parçalardan rengarenk bir mozaik yarattı.
Bakın, kendi sözleri aslında her şeyi özetliyor. Ben gerçeği bir kerede yazıp ortaya çıkarabilen bir yazar değilim diyor. Gerçeğin o olmadığını, değişerek başka da görünüm aldığını anladım. İşte bu. Onun için hakikat Descartes'in o sarsılmaz kayası falan değildi. Tam tersine sürekli şekil değiştiren, akışkan, parçalı bir şeydi.
Peki bu kes yapıştır tekniği nereden geliyor? Çok ilginç, bir moda evindeki, bir terzi atölyesindeki çalışmalarından. Tıpkı bir terzinin kumaş parçalarını kesip biçip birbirine dikerek yepyeni bir giysi yaratması gibi, Sevim Burak da kelimelere, metinlere, anılara, farklı dillere aynı şekilde davrandı. Onları kesti, yapıştırdı, birbirine dikti ve ortaya bambaşka yepyeni bir şey çıkardı. Yani kelimelerle yapılan bir tür dekonstrüksiyon, bir yapı söküm. Peki, Descartes'in şantiyesinden başlayıp Bach'ın katedralinden geçtik ve Sevim Burak'ın labirentine ulaştık. Bütün bu yolculuktan sonra elimizde ne kaldı? Bu üç bambaşka ismin bize bıraktığı miras ne? Şöyle bir özetleyelim, Descartes bize her şeyin akılla anlaşılabileceği rasyonel bir dünya projesi sundu. Bach, bu projenin en görkemli, en hayranlık uyandıran müzikal katedralini inşa etti. Sevim Burak ise geldi ve o katedralin duvarlarındaki çatlakları bize gösterdi. O çatlaklardan sızarak kendimize bir kaçış yolu, bambaşka bir labirent yaratabileceğimizi kanıtladı.
Ve belki de bütün bu hikaye bizi bugün sormamız gereken o büyük soruya getiriyor. Bizler tek bir projeden tasarlanmış bir dünyada mı yaşıyoruz, yoksa içinde sürekli kaybolup yeni yollar bulduğumuz bir labirentte mi geziniyoruz? Yani hayatı ve bilgiyi her şeyin yerli yerinde olduğu tek bir büyük plana göre mi anlamalıyız? Yoksa gerçeğin parçalardan oluşan, tek bir merkezi olmayan ve sürekli yeni patikalar keşfettiğimiz bir labirent olduğunu mu kabul etmeliyiz? Bence üzerine düşünmeye gerçekten değer.